Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Emre Genç, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere Android cihazlarda hızlandırmak adına yapılan yanlış bir işlemden bahsedeceğim. Bildiğiniz üzere mağazalara telefon almak için gittiğimizde satış temsilcileri bu telefonun RAM'i şu kadar, RAM'i bu kadar derken sürekli hep RAM üzerinde dururlar. RAM boyutunun yüksekliğiyle sizi telefonu satmaya çalışırlar. Buradan kastettikleri şey ise RAM boyutu ne kadar yüksek olursa cihazın o kadar hızlı olacağıdır. Bu bir nevi yanlış bir şeydir arkadaşlar. Oradaki boyut biraz aldatmaca olabilir. RAM'in boyutunun telefonun performansına, hızına direkt olarak bir etkisi yoktur. Dilerseniz bunu şu şekilde göstereyim. Gördüğünüz gibi piyasanın en üst segment cihazlarından bir tanesi olan şu anda güncel olarak kullanmış olduğum cihaz var sağ tarafta. Samsung Galaxy Note 10 Plus. Bu cihazın 12 GB'lık bir RAM'i bulunuyor. Sol tarafta ise benim ikinci Android cihazım olan Samsung Galaxy J2 modeli bulunuyor. Bu cihazın ise toplam RAM boyutu sadece 1 GB arkadaşlar. Yani 1 GB'lık düşük segment bir cihazla 12 GB RAM'e sahip olan yüksek segment bir cihaz yan yana bulunuyorlar. Şimdi burada size göstereceğim önemli husus şu şekilde arkadaşlar. Her iki cihazı da açalım arkadaşlar ve RAM tüketimlerini görelim dilerseniz. Sağ taraftan arkadaşlar Note 10 Plus'ın RAM tüketimini göstermek istiyorum. Buradan cihaz sağlığına giriyorum ve memory kısmına tıkladığımda RAM tüketimini görüyorsunuz. 12 GB'lık RAM'imin 6 GB'ı kullanılıyor ve 6 GB da boş bir şekilde bulunuyor arkadaşlar. Buradan da J2 cihazımıza giriyoruz ve görmüş olduğunuz gibi 1 GB'lık RAM'in %68'i doluluk oranına sahip. Yani Note 10 Plus kısmında %50'lik bir doluluk oranı varken sol tarafta J2 kısmında %67'lik bir doluluk oranı var. Yani arkadaşlar bu cihaz şu anda günü çıkarabilecek pozisyonda. Herhangi bir şekilde sadece kullandığınız uygulamaya girerseniz, son uygulamalar kısmında çok fazla uygulama biriktirmezseniz bu cihazın RAM'i sizi besleyecektir. Note 10 Plus'ta zaten böyle bir durum söz konusu değil. Daha fazla uygulamayı arka planda açabilirsiniz. Ama burada siz cihazınızın düşük, orta segment ya da üst segment olmasına göre karar vermeniz gerekiyor. Yani bu cihazda çok fazla arkada uygulama barındırabilirken bunda kullanabildiğiniz kadarını arka planda barındırmanız gerekiyor. Yani buradan sürekli RAM temizliği yapmanın size pek bir faydası olmayacaktır. Zaten temizlediğinizde kullanılması gereken servisler tekrardan arka planda dolacaktır. Yani 3 aşağı 5 yukarı düşük segment telefonla yüksek segment bir telefonun kullanımının %50 civarında, %60 civarında olduğunu görebiliriz arkadaşlar. Bu şekilde ikisinde de %50 civarında bir RAM kullanımı olduğunu görebiliyoruz. Buradan da şu sonucu çıkartabiliriz ki üreticiler o telefon düşük segment de olsa, yüksek segment de olsa veya ikisinin arasında orta segment bir cihaz da olsa o cihaza yetebilecek kadar RAM koyduklarını görebiliyoruz.
Önemli olan bir husus var ki arkadaşlar, o da şu. İşlemcimiz göndermiş olduğu komutu RAM'den aldığı dönüte göre yerine gerçekleştirir arkadaşlar. Gerçekleşme süresi de buradaki bizim telefonumuzun hızını ifade eder. Şöyle bir şeyden bahsedebilirim. Mesela siz WhatsApp uygulamasını kullanıyorsunuz. WhatsApp ikonuna tıkladığınızda cihazın tepkimesi nasıl değişkenlik gösterir? Şu şekilde oluyor. Mesela siz eğer arka plandan sürekli RAM'i temizliyorsanız o uygulamayı başlatmak için tekrardan fiziksel belleğe işlem gönderilecek. Oradan dönüt alınması beklenecek ve bu şekilde WhatsApp uygulaması açılacaktır. Ama yok, siz RAM'inizi zaten temizlemiyorsanız bu uygulama arka planda başlatmaya hazır bir şekilde bulunduğundan ikona tıkladığınızda direkt bir tepkiyle karşılaşırsınız ve uygulamanın açılış süresi daha hızlı olur. Bu şekilde zamandan tasarruf edebilirsiniz. Tüm bu bahsettiğim bilgilerin ışığında bahsetmek isterim ki eğer telefonunuz hızlı olsun istiyorsanız RAM kısmını mutlaka ama mutlaka temizlememenizi tavsiye ederim. Ancak şöyle önemli bir nokta var ki eğer cihazınızın RAM boyutu 3 GB ve daha aşağısında ise RAM temizliğini arada bir yapmak kaydıyla yine sürekli yapmıyorsunuz. Kullanmadığınız uygulamaları son uygulamalar penceresinde biriktirmemeniz gerekiyor. Çünkü siz son uygulamalar kısmına tıkladığınızda orada ne kadar çok uygulama çıkıyorsa buradaki gözüken uygulamaların hepsi arka planda çalışır vaziyette varlığını sürdürüyor. Bunu yaparken de siz başka bir uygulamaya girdiğinizde işlemci ve RAM kombinasyonu birbirine uyarlanamıyor arkadaşlar ve cihazınız takılmalar yapmaya başlıyor. Bu şekilde de can sıkıcı sonuçlar ortaya çıkıyor. Yani eğer cihazınızın RAM kapasitesi 3 GB ve altında ise son uygulamalar penceresinde işinize yaramayan uygulamaları mutlaka temizlemeniz gerekiyor. Bu şekilde cihazınız daha seri bir şekilde çalışacaktır. Evet arkadaşlar, bu videomuzda RAM tüketiminin inceliklerinden bahsettik. Bu noktalara özen gösterirseniz cihazınız daha hızlı bir şekilde çalışacaktır ve sizlere daha iyi tepkiler gösterecektir. Sizlerin merak ettiği, benden istediği konular varsa bunları yorum kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Kanalıma abone olarak bana destek olabilir. Aynı zamanda abone olundu kısmının sağ tarafında bulunan çan resmine de tıklayarak bildirimleri açabilirsiniz ve gelecek olan videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.